Cezalarını erteleme gibi geniş kesimleri ilgilendiren düzenlemeler kabul edildi. Peki ayrıntılarda neler var? Kameralarımızı parlamentoya çevireceğiz ve sözü muhabir arkadaşımız Süleyman Yaşar'a bırakacağız.
Rasim Kılıç, düzenleme ile terör, terörle mücadele kapsamında ek gözaltı, kamu görevlilerinin görevden uzaklaştırılması ve ihraç edilmesi gibi tedbirler otuz bir Temmuz itibarıyla bir yıl daha uzatıldı. Yine tasarruf mevduatı sigorta fonu tarafından şirketlere kayyum atama yetkisi de üç yıl daha devam edecek. Yasayla çek cezaları otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine ertelendi. Yine yetki belgesi olmadan tütün ticareti yapanların cezaları da bir yıl ertelendi. Düzenlemeyle özellikle e, işverene yetmiş beş liralık asgari ücret desteği iki bin yirmi bir yılı boyunca devam edecek. Bunu da söyleyebiliriz. Yine güvenlik korucularının maaşları da asgari ücretin altında kalmayacak. Önemli bir düzenleme daha vardı teklif içerisinde. Bu da e, emniyette ve jandarmada bulunan ödül sisteminin bir benzerinin gümrük personeli içinde getirilmesiydi. O da yine yasalaşan maddeler arasında. Salgın nedeniyle ertelenen şeylerden bir tanesi de e, kooperatiflerin genel kurullarıydı. Kooperatif genel kurulları ise Ekim ayı sonuna kadar yapılacak. Bu da yine torba kanun teklifi içerisinde yer aldı. Farklı alanlarla ilgili farklı düzenlemeler bulunuyordu içinde ve mecliste kabul edilerek yasalaştı. Aslında şunu da söyleyebiliriz. Meclis tatile girmeden önce çok yoğun bir mesai yapılıyor. Dün saat on dörtte başlamıştı mesai ve şu anda hala devam ediyor. on beş saati buldu ve önümüzdeki saatlerde de süreceğini söyleyelim. Torba kanun teklifi kabul edildi. Şu anda da turizm teşvikiyle ilgili kanun teklifi görüşülüyor. Onun da bugün içerisinde kabul edilerek yasalaşmasını bekliyoruz. Ardından da meclisin bir Ekim'e kadar tatile girmesini bekliyoruz.